Şimdi artık son e, sunumumuza geçiyoruz. E, Koray Vatan gelecek şimdi. Yavaş yavaş geliyor. Medicurism adında bir startup kurmuş Koray ve arkadaşları. Koray, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hazırsın. Sunumun hazır.
İyiyim. Ee, hazırım aynen. Sizler nasılsınız?
Tamam, süper. Harika. O zaman sahne senin. Dinliyoruz seni büyük heyecanla.
Herkese merhabalar. Medicurism sağlıkta dijital çözümler sunar. <clears throat> Sağlık turizminde. Ekibimizi görmektesiniz. Bizler genç ve dinamik bir kadroyuz. Ee, bizleri bu alanda destekleyen e, sağlık ve hukuki, aynı zamanda teknik e, mentörlerimiz bulunmakta. Sizlere sağlık turizmindeki e, gördüğümüz eksiklikleri ve problemleri anlatmak isterim. Bu alanda sağlık turizm paydaşlarını birleştiren tek bir platform yok e, ve bu alanda çalışan sağlık acenteleri ise maalesef e, dijital alandan oldukça uzaklar. Hastalar ise ülke, e, ülkemizden ayrıldıkları zaman sağlık verilerini kendi dillerinde e, göremiyorlar ve bunları talep etmelerinde çok bir yolu yok. Sizlere Medicurism sunmak istiyorum. Medicurism bağdaştırıcı bir platform olarak ortaya çıkıyor ve e, kendi kliniğinde çalışan doktorlara ve hastanelere e, yabancı hasta sağlıyor. Bununla kalmıyor. E, medikal turizm planlamasında e, çözümler sunan Medicurism'le e, hastalar bütüncül bir sistem içerisinde hem otel hem havayolu ve sağlık hizmeti e, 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 fiyatlarını görebiliyor. E, kapalı beta olarak çıkardığımız mobil uygulama tasarımları, e, tasarımımızı görüyorsunuz ve web sitemizde şu anda hizmet veriyoruz. Bizler e, Ocak ayında çıktığımız yolda e, birçok e, başarı elde ettik ve müşteri görüşmelerine halen devam etmekteyiz ve getireceğimiz otomasyonlar içerisinde çeviri otomasyonu ve ulaşım otomasyonları ile kolaylık sağlıyoruz ve bu alanda e, büyük bir pazar var ve e, hastaneleri, yurt dışı klinikleri de sistemimize entegre etmek istiyoruz. E, rakiplerimizi inceleyip sık dokuduk ve gördük ki bizim gibi bir kuruluş yok. Biz burada e, öncü olmamızın nedeni e, şu an e, herhangi bir mobil uygulaması çıkar, çıkarmış olan bir girişim yok ve biz burada fark yaratıyoruz. Bizler masraf hesaplama sistemiyle aynı zamanda e, depozito ödeme altyapısıyla da hastanelere mali bakımdan bir garantiyiz. Burası çok önemli ki ülkemize sadece dört saatlik uçuşla bir nokta altı milyar insan ulaşabilmekte ve e, bu alanda çok büyük bir pay var. Ancak Türkiye bu olasılıklarına e, rağmen çok geride kalmış. E, bir milyar dolar olan yaklaşık turizm pazarı hacmi, sağlık turizm pazarı hacmi yüz beş milyar dolara artırılı, e, e, çıkarılabilecek dünyada e, seviyede ve e, bu pazar iki bin yirmi beş yılına doğru yüz yirmi beş milyar dolara doğru çıkması bekleniyor. Bizler nasıl para kazanacağız derseniz, bizler sağlık kuruluşlarını e, abonelik sistemiyle sistemimize entegre ederken e, doktorlardan da freemium özel e, planlarımızla e, sisteme entegre ediyoruz ve otellerden, turlardan, ulaşım şirketlerinden reklamlar alıyoruz ve getirdiğimiz hasta bakımından yüzde dokuzluk bir komisyon oranımız var. Bizler girişimci gençler olarak altı aylık kısa bir sürede bir sürü başarı elde ettik ve bununla e, sınırlı kalmadık ve e, haberlerde de yer aldık. Bizler sizlerden bize köprü olmanızı ve bir buçuk e, kademeli olarak alacağımız bir buçuk milyon dolarlık yatırımımızı ise P O C olarak şu şekilde gösteriyoruz. E, yaptığımız sunumlar içerisinde sadece iki hafta gibi kısa bir süre e, içerisinde dokuz kuruma ulaştık ve İstanbul, Antalya, Kayseri ve Mersin odağında geliştirdiğimiz e, sunumlarda seksen beş bin T L'lik bir M R R elde ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Çok teşekkürler.